Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Selanik yemeği olan PatlıcanlıTübyaz yapacağız. Çok lezzetli ve çok pratik. PatlıcanlıTübyaz için malzemelerimiz dört beş tane patlıcan, yaklaşık iki yüz gram kadar beyaz peynir, üç yumurta, iki domates, yarım demet maydanoz, dört yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber. Hadi yapımına geçelim. Patlıcanları tuzlu suda içleri iyice yumuşayana kadar haşlıyoruz. Patlıcanlar haşlanırken biz içini hazırlayalım. iki tane domatesi rendeledik. iki yüz gram kadar beyaz peyniri ilave ediyoruz. üç tane yumurta kırıyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Karabiber ilave ediyoruz. Maydanozları da ekliyoruz. Yaklaşık dört beş yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Haşladığımız patlıcanları uzunlamasına ikiye kesiyoruz. Bir kaşık yardımıyla içlerini çıkarıyoruz. Patlıcanların içerisinden çıkan kısımları küçük küçük doğruyoruz.
İç harcımıza ilave ediyoruz. İç harcımızı karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz bir fırın tepsisine patlıcanları aldık. İç harcımızı patlıcanların içerisine dolduruyoruz. Üzerine biraz kaşar rendesi serpiyoruz. yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişirmek yeterli olacaktır. Arkadaşlar, bu yemeği kabakla da yapabilirsiniz. Kabakla da çok lezzetli oluyor. Biz bugün patlıcanla yaptık. Evet arkadaşlar, patlıcanlı tübyaz yemeğimiz pişti. Şimdi servis yapalım. Son olarak üzerine biraz kıyılmış maydanoz atıyoruz. Çok şahane görünüyor. Çok lezzetli ve çok da pratik. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip, yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.